Yani milletimizle birlikte iç içe ve onları yani uzaktan bakan değil, yanında olan, elini tutan ve kalbini de tutabilen bir siyaset anlayışıyla hayatı da siyaseti de böyle kavruyoruz. Ve bu çerçevede tabii bizim için mahallelerimiz çok değerli. Sizler için hayatın kalitesini, mahallelerimizde hayatın kalitesini geliştirebilmeyi çok önemsiyoruz. Ve bu çerçevede de mahallelerimizde neye ihtiyaç var? Biz Urfa için ne yapıyoruz? Keza Türkiye için ne yapıyoruz? Ve bunun daha iyisini birlikte nasıl yakalayabiliriz? Bunu hissedebilmek adına da sizlerle birlikte olabilmeyi ve kendi mahallenizde, yani mahallelerimizde birlikte olabilmeyi çok önemsiyoruz. Ve bu çerçevede tabii Türkiye'de maalesef hayatın her normalleştiği, hayatın her düzene girdiği evrede karşımıza bizim dışımızdaki unsurlar tarafından üretilen pek çok tezgahın da çıkarıldığını görüyoruz. Ve bunların bir yenisine ve belki de bugüne kadar oluşturulmak istenen en güçlü tezgahlardan biriyle de bugün Türkiye karşı karşıya. Biz kitabın ortasından konuşan bir siyasal oluşumuz ve bu çerçevede de çocuğun adını biz baştan koyduk. Bu yaşanılan gerçek değil. İşte Taksim, İstanbul'da, İstanbul'un merkezinde Gezi Parkı'ndaki 3 tane ağacın sökülmesi değildir. Buradaki hedef açık seçik söyleyelim. Hedef Cumhurbaşkanlığı seçimleri. Hedef önce yerel seçimler, arkasından Cumhurbaşkanlığı seçimleri ve akabinde de hedef 2015'tir. Katmer katmer büyüyen bir Türkiye'nin, bir türlü önü kesilemeyen bir Türkiye'nin, halkın ve halkların artık gerçekten özgür olduğu bir Türkiye'nin bir kez daha önünü kesme operasyonudur bu. Yani şöyle düşünüp bir bakalım.